Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatıyla şu anki günümüzdeki Müslüman geçinen bazı grupların veya bazı cemaatlerin şeriatı birbirine uymuyor. Şeriat, peygamberin yapmış olduğu fiili amellerdir. Fiili ameller, namaz, oruç, zekat, hac, bunun gibi şekli ibadetler şeriatın kuralıdır. Şeriatı bir insan kendi bedeninde yaşamıyorsa şeriatı getiremez. Şeriatın gelmesi, adaletin gelmesi demektir. Şeriatı bir kamçı olarak, bir sopa olarak düşünen insanlar kendi nefislerinin istediği şeriatı istiyorlar. Allah'ın Resulü'nün şeriatını istemiyorlar. Allah'ın Resulü'nün şeriatı insanları hepsini kucaklamak ve insanlara hepsine Allah'ın nazarıyla bakmak, hoş nazarla bakmak. Şeriat ehli olan, şeriat isteyen insan topluma yek nazarla bakacak, yaratılmışı yaradığından ötürü sevecek, İnsanlar arasında ırk ayrımı, renk ayrımı, zenginlik, fakirlik ayrımı yapmayacak, haksızlık ve yalan, talan, dolan ve adaletsizlik yapmayacak. Bu tür insanlar şeriatı istiyorsa bu şeriat onların kendi istemiş olduğu bir kılıftır. Hani kendi ahlaksızlıklarına, kendi düzenbazlıklarına bir kılıf uydurmak için şeriat istiyor. Çünkü o şeriatı kendi nefislerine göre uygulayacaklar. Muaviye gibi. Muaviye de şeriatla hükmediyordu ama kendi nefsine göre hareket ediyordu. Allah'ın Resulü'nün şeriatıyla hükmetmedi. O yüzden yanlış. Şu anda dünyanın hiçbir ülkesinde gerçek şeriat uygulanmıyor. Şeriatı kendi nefislerine göre yorumlayıp onu efendime söyleyeyim yanlış aktaran insanlar var. İnsanlara zulmeden şeriat ehli olamaz. İnsanlara adaletsizlik eden şeriat ehli olamaz. İnsanlara haksızlık ve hukuksuzluk, dedikodu, fitne, gıybet, hasetlik, fesatlık yapan şeriat ehli olamaz. İnsanlar arasında ayrım yapan şeriat ehli olamaz. Herkese Allah'ın nazarıyla bakmak gerekiyor.